Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde sayfamızın index bölümünü kodlayıp düzenlemiştik. Bu derste ise yine index.php içindeki sayfalama kısmını yapacağız. Fakat bu videomuzda sayfalama kısmını eklentili bir şekilde yapacağız. Bunun için bir eklenti indirmemiz lazım. Şöyle şunu sileyim. WP Page Navi eklentisini indirerek sayfamıza numaralandırma vereceğiz. Direkt zaten WordPress'in bir eklentisi olduğu için ilk çıkana tıkladığımızda bize bir download linki verecektir. Şuradan indir dediğimizde indirelim. Masaüstümüze gelip klasörümüze çıkartalım. Ve çıkan dosyayı arkadaşlar kopyalayarak WordPress'imizin kurulu olan dizinimize girelim. Xampp htdocs, buradan WP Content diyerek arkadaşlar plugins klasörü var. Eklentiler anlamına gelmektedir. Buraya direkt yapıştırdığımızda eklentimizi görebileceğiz. Onun için şöyle şu sekmemizi kapatalım. Sayfamızı yenilediğimizde tabii ki karşımıza gelmeyecektir. Bunu index.php'de çağırmamız lazım arkadaşlar. Tekrar geri geldiğimizde şurada temalar klasörümüze gelip çalıştığımız temanın klasörümüze girip index.php'yi not defterinde açalım. Ve şunu kapatalım. Şimdilik işimiz yok. Buraya eklentimizi çağırmak için bir kod yazacağız arkadaşlar. PHP taglarımızın içinde daha sonrasında wp page navi parantez açıp kapatıp noktalı virgül koyup şöyle de PHP taglarımızı kapatalım. Ama bundan önce arkadaşlar WordPress'te bunu tabii ki etkinleştirmemiz lazım. WP admin kısmımıza girelim. Giriş yapalım. Şuradan arkadaşlar direkt eklentiler diye bir bölümümüz var. Buradan yüklü eklentilere girerek kaydettiğimiz eklentiyi bulacağız. Şurada zaten direkt gördüğünüz gibi arkadaşlar WP Page Navi çıktı.
Bu zaten bende etkinmiş. Şunu göstermek amacıyla etkinleştirmeden pasif yapayım ve şurada etkinleştir tıkladığımızda aktif hale gelecektir arkadaşlar. Daha sonrasında index.php'ye şu page nav'i çağırma kodumuzu yazıp kaydedip bakalım nasıl bir görüntüye sahip olacak ya da gelecek mi? Hata aldık. Niye hata aldık? Htdocs wp content tema tema index.php 21. satır. Yanlış mı yazdık? PHP taglarımızın içinde şu alt çizgi olacak arkadaşlar. Tire yapmışız. Wp alt çizgi page navi parantez açıp kapatıyoruz. Noktalı virgül ve tagımızı kapatıyoruz. Kaydedip bir daha bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi indirdiğimiz eklentiyi çağırarak sayfamıza yükledik. Tabi buna CSS bölümünden kodlar yazarak değişim yapabiliriz ki yapalım. Biraz daha güzel bir görüntü olsun arkadaşlar. Şöyle CSS dosyamızı açmamız lazım. Style CSS'imizi açıyoruz ve gerekli CSS kodlarımızı yazalım arkadaşlar. Onu da şurada sayfalamanın altına, footer'ın üstüne yazalım arkadaşlar. Şöyle boşluk bırakalım ve CSS kodlarımıza giriş yapalım. Nokta wp page navi süslü parantezlerimizi açalım ve arasına CSS kodlarımızı yazalım arkadaşlar. Şöyle bir clear komutu verelim. Şunu boot yapalım. Daha sonrasında text align komutumuzla yazılarımızı hizalayalım. Center yaptık mı ortalanacaktır. Bir bakalım istiyorsanız arkadaşlar. Kaydedelim. Sayfamızı yenileyelim. Ve kodlarımızı yazmaya devam edelim. Margin bottom yaptığımızda boyutunu belirleyelim. 20 piksel olarak kaydedip bir daha bakalım. Daha sonrasında arkadaşlar bunu bir A komutunda düzenleyelim. Nokta wp page navi A üstüne gelindiğinde diyelim. Virgül. Tabi bu A'nın içinde spanlar da var arkadaşlar. Bu spanları da aynı zamanda düzenleyelim. Tire page Navi span diyelim arkadaşlar. Şöyle süslü parantezlerimizi açalım ve arasına kodlarımızı yazmaya devam edelim. Background rengini belirleyelim. Şöyle F079 direkt çıktı zaten. Noktalı virgülümüz. Daha sonrasında margin right diyelim. 10 piksel ve kaydedip bir bakalım arkadaşlar nasıl bir görünüme sahip oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu üst kısımda sadece page nav'yi belirtmiştik. Clear'ını bold yaptık. Text align'ini center'ladık. Yazılarını ortaladık. Buradan da boyutunu 20 piksel olarak ayarladık. Aşağıda yeni bir tanım olarak WP yine page nav'inin A ve span özelliklerini belirledik. Yani üstüne gelindiğinde anlamı yer almaktadır. CSS kodlarımıza devam edelim. Şuradan genişliğini belirtelim. Yüksekliğini belirtelim. Şöyle width'imizi 22 piksel yapalım. Yüksekliğimizi de belirtelim arkadaşlar. Bu da 22 piksel. Noktalı virgülümüzü koyup tamamlayalım. Text, bunun da text align'ını center'layalım, ortalayalım. Daha sonra yazı boyutlarını, yüksekliklerini belirtelim. Line eşittir height 22 piksel. Daha sonrasında rengini belirtelim arkadaşlar. Color F, şöyle bir boşluk bırakalım. Görsellik açısından da FFF diyerek bir kaydedelim arkadaşlar. Sayfamızı yenilediğimizde gördüğünüz gibi arkadaşlar içindeki rakamlarımız da beyaz oldu. FFF kodunu belirterek. Bunu sol tarafa çekelim. Sol taraf float'la hizalama olarak left'ini belirtelim. Şöyle nokta virgülümüzü koyup yenilediğimizde sol tarafa geçecektir. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi iç büyüklükleri, içindeki rengini ve sol tarafa çektik. Böyle daha güzel, hoş bir görüntü oldu.
Daha öncesinde belirttiğimiz sayfalama kısımlarının bilgilerini kendimize çekelim arkadaşlar. Onun için tekrar index.php'ye gelip şu çağırma metodumuzun önüne bir sayfalama divi oluşturalım arkadaşlar. Şöyle önüne gelelim, boşluğumuzu bırakalım. Şöyle div class eşittir sayfalama koyalım divimizin ismini. Ve sonuna da gelip divimizi kapattığımızda başarılı bir sonuca varalım. Kaydedelim. Sayfamızı yenileyelim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar burada, pardon, Style CSS'te burada sayfalamayı belirttiğimiz bilgileri div olarak, yani div sınıfı açarak çağırdığımızda ortalandı. Biz tıklandığında da özelliğini belirtelim. Üstüne geldiğimizde yaptık. Tıklandığında da yapalım. Nokta wp tire page navi a 2 nokta üst üste hover diyerek süslü parantezlerimizi açalım ve arasına CSS kodlarımızı yazalım. Background 2 nokta üst üste, bunun da arka plan rengini belirtelim. 39 39 39 yapalım. Noktalı virgülümüzden sonra rengini de belirtelim. Şöyle beyaz olsun, FFF yapalım. Şöyle bakıyorum. Her şey tamam gibi duruyor arkadaşlar. Kaydedelim. Tekrar sayfamızı yenilediğimizde gördüğünüz gibi arkadaşlar başarılı bir şekilde ulaştık. Üstünde gelindiğinde gri oluyor. Tıkladığımızda başarılı bir şekilde ikinci sayfaya geçiyor. Tabi buraya birçok yazı ekleyerek bunları çoğaltabiliriz. En başa dönelim. Birinci sayfamıza. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biraz kutucuklar büyük olmuş gibi, onları isteğimize göre küçültebiliriz. Şöyle 20 yapalım. Şunu da 20 yapalım. Şöyle bir bakalım nasıl olmuş. Böyle daha güzel durdu arkadaşlar. En azından o büyüklük biraz daha küçüldü ve tam oturdu. Bugünkü yapacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi çalışmalar.